Ahmet, oğlum hadi artık.
Hadi Ahmet. Tamam geliyorum anne.
Tamam o zaman biz yavaş yavaş yürüyoruz.
Tamam.
Çabuk ol. Güzel oldu değil mi? Ha?
Ayşe ne yapıyorsun dibimde ablacığım?
Abla, köprüden önceki son çıkışta sana bir soru sormam lazım.
Tamam sor ama çabuk sor, ne olur insanlar geliyor.
Abla, sen Zola'yı sevmediğine emin misin?
Hı. Evet, Ahmet'i sevdiğimden eminim.
Benim sorum bu değildi ama. Zola'yı sevmediğine emin misin?
Ayşe'cim bunun için çok geç değil mi? Geliyor insanlar.
Hayır ablacığım. Eğer sen sonradan yanlış adamı seçtiğini fark edip pişman olursan işte o zaman çok geç olacak.
Ayşe ben arafta kalmaktan çok yoruldum. Yani bir karar vermem lazım artık. Çünkü ben bunu aklımla kalbime bıraktığımda olmuyor.
Ama...
Tamam, tamam. Yanılırsam da en azından kendi kalbimin sesini dinleyerek yanılmış olurum. Kendi bildiğimle.
İyi.
Hadi gidelim, geldiler.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.